İğne yakalı gömlek modelleri nelerdir? Gömlek modelleri içinde en çok dikkat çeken gömlek modellerinden birisi de iğne yakalı gömlekler olarak biliniyor. Şık bir görünüm olanağını kişilere sunan bu gömlekler tarz bir görünümü kişilere sunar. Erkeklere ve bayanlara özel olarak üretilen günümüzde birçok farklı iğne yaka gömlek modeli ürünü bulunuyor. Ürünlerin kalitesi günümüzde birinci sınıf olanaklara sahip düzeyde oluyor. Kaliteli ürünler kapsamında satışa sunulan ürünlerden birisi de iğne yakalı gömlek ürünleri olarak biliniyor. Ürünlerin kalitesi günümüzde oldukça yüksek düzeylerde olduğu için herkes tarafından tercih ediliyor. Aynı zamanda bu tarz gömlekler son moda trendlerde her daim yukarı seviyelerde oluyor. Moda seviyesini karşılayan iğne yakalı gömlek ürünleri kaliteyi sizlere sunan en tarz oluşumlu kıyafet ürünleri olarak tanınıyor. İğne yakalı gömlekler neden tercih ediliyor? İğne yakalı gömleklerin tercih edilmesindeki en önemli detay unsurlarının başında ürünlerin kaliteli bir hizmet deneyimini kişilere sunması geliyor. Bunun yanında ürünleri en modern ve karizmatik bir görünümü kişilere sunması da beklenen gelişmeler arasında bulunuyor. Kişiler bu tarz gömlekleri kesinlikle günlük rutinlerinde tercih ediyor. Bunun yanında spor moda ürünler olarak da ön plana çıkan bu tarz ürünler birinci sınıf malzeme dokusundan yapılmış ürünler olarak sektörde aktif olarak rol oynamayı başarıyor. İğne yakalı gömlek tarzı. Tarz bir kıyafet giyimi tercih etmek istiyorsanız tercihinizi iğne yakalı gömlek ürünlerinden kullanmanızda fayda var. Bu ürünler her açıdan kaliteyi sizlerle buluşturan üst seviye olanaklarda imalat edilen ürünler olarak biliniyor. Her çeşit renk seçimi olan bu ürünlerin kalitesi günümüze yadsınamaz derecede yüksek düzeyde oluyor. Ürünlerin en önemli özelliği pamuklu dekoratif yapıları olarak biliniyor. Bunun yanında bu ürünlerin baskılı modelli olanları da piyasada aktif olarak mevcut durumdadır. Kaliteli bir ürünü satın almak istiyorsanız ve son moda trendlere uygun hareket etmek istiyorsanız bu ürünler tam size göre ürünlerdir. Siz de bu ürünlerle tarz bir görüntü elde edebilir ve kaliteyi yaşayabilirsiniz. İğne yakalı gömlek fiyatları ne kadardır? Günümüzde fiyatlar birçok farklı detay unsuruna bağlı olarak farklılık gösterebilir. Dolayısıyla sabit düzeyde bir fiyat bilgisi sektörde yer almıyor. İğne yakalı gömleklerin fiyatlarındaki değişikliklerde rol oynayan en önemli etmen maddesi kumaş yapısı olarak ön plana çıkıyor. %100 pamuklu bir kumaş ile %100 polyester yapılı bir kumaş arasında fiyat farklılıkları bulunuyor. Pamuklu kumaş ürünleri daha pahalı seviyelerde olurken polyester ürünlerin fiyatları ise daha uygun, cazip fiyatlarda olabiliyor. Bu sebepten ötürü fiyatlardaki sürekli olarak bir değişim havası hakim durumdadır.